Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 7. sınıf için aldım kitaplara bakacağız. Nasıl test kitapları aldım ve daha büyük ihtimalle alacağım zaten. Ama şu anlık bu kadarı var. Bunları göstereceğim baştan. İlk baş paketlisi yerine açtığımı göstereceğim. Kargo paketinden çıkardım. Paketlememişler şöyle. Pıt pıt. Şöyle sınav yayıncılığını aldım. Böyle bir set halindeydi. 350 liraydı. Yani 6 kitap var. Gayet güzel. Bütün dersler var 7. sınıf için. Yani 7. sınıfta da yine böyle bayağı kitap almam gerekti. Ve 7'den sonra 8 zaten, sonra LGS. Sınav dershanesine gidiyorum zaten. Sınav yayıncılığın kitapları çok güzel. İlk defa kendim olarak kitabını aldım. Mesela nasıl diyeyim? Çok güzel kitapları var. Biz dershanede modül modül olarak yaptığımız için modüller geliyor. Böyle 8 tane şöyle şöyle modülümüz var. O 8 modülde bir sene içinde bitiriyoruz cidden. Ve çok da zor olmuyor bitmesi. Her ay bir modül bitiyor şöyle. Yani onu da dershanede yapıyoruz zaten. Deftere yazma falan olmuyor. Devam edeyim. İşte 6'dan 7'ye geçeceğim için bu senede böyle bir kitap alayım dedim. İşte böyle yaz tatili kitabı. Bu da Tonguç'un. Tonguç'un kitapları da bayağı eğlenceli ve severek yapıyorum mesela. Ve ben bunu görünce çok şaşırdım cidden. Bakın, bütün her şey var. 5. sınıf test. 5. sınıf tekrarı var mesela, 6. sınıf tekrarı. 5. sınıf tekrarı, 6. sınıf tekrarı, 6. sınıf tekrarı, 5. sınıf tekrarı. Zaten ince bir kitap. Yani şöyle cevap anahtarı ile beraber 135 ve 135 129 falan. 130. Aa, cidden 129'muş. 129 sayfa. İşte böyle konu tekrar raporunu falan gösteriyor her testin sonunda büyük ihtimal, değil mi? Bir dakika, testi. Evet, her testin sonunda gösteriyor. Bu da gayet güzel. Bunu dediğim gibi yanında hediye veriyorlardı zaten. Onun yanında da